Abi nasıl yarın olmaz? Buyur biletim.
Kardeşim bak bakayım şu biletteki tarihe.
on beşi bugün.
Ya bugün on altısı. Geçmiş olsun, kusura bakma.
Baba dünün tarihini kestirmişsin bileti.
Yanlış mı olmuş?
Olmuş ya. Yenisini alsak ne kadar İstanbul?
İki kişi İstanbul yüz elli lira kardeşim.
yüz elli mi?
Çoktur, ne yapacağız Resul?
Ne bileyim ben.
Hay Allah'ım ya. Yok mu bunun bir kolayı abi?
Yok kardeşim, kusura bakma.
Hidayet.
Buyur abi.
Hallet delikanlının işini.
Nasıl abi?
Hallet dedim oğlum.
Baş üstüne abi. Hanımefendi siz geçin otobüse. Beyefendi siz de geçin. Hadi dört ayak üstüne düştünüz.
Abi, abi Allah razı olsun.
Askersin ha?
Askerim abi.
Cefan çok mu?
Çok abi, karanlık. Annemler yemin törenime gelmişlerdi de sen olmasan gidemeyeceklerdi be abi.
Estağfurullah. Allah kavuştursun. Şşş.
İyi günler abi. Tekrar sağ ol.
Sen sağ ol asker ağa.
Nasıl yapar ya? Nasıl kandırır kızı bu kadar süre? Çaldı çırptı yetmezmiş gibi bir de başka bir kadınla basmışlar.
Allah'ın belası. Zor çıkar o bir daha, zor.
Of, ne kadar sürecek bu ifade? Niye çıkmadı daha?
Belli olmaz. Bekleyeceğiz.
Ortak hesabınızı hiç kullanmadınız öyle mi?
Hayır. Sadece açarken imza için gitmiştim şubeye. Evlilik hazırlıklarına başlarken kullanacaktık. Beraber.
Sayın savcım, bankadan gerekli dökümleri biz de istettik. Bahar Aydemir ismi üstünden bir hesap hareketi tespit edilmediğine dair yazıyı sunmak isterim.
İç mimarsınız, doğru mu?
Evet efendim.
Şirketiniz varmış.
Kapattık efendim. Ofisimi yeni boşalttım.
Sebep?
Olmadı. Giderlerini karşılayamaz hale geldik.
Sayın savcım, Bahar Hanım ofisinin kira borcunu kapatabilmek ve işten çıkan personele tazminatını ödeyebilmek için geçtiğimiz ay şahsına ait arabasını satmıştır.
Öyle mi?
Doğrudur.
Yani sizin Atıl Çeliker'le herhangi bir maddi ilişkiniz yok. Sadece evliliğe hazırlanıyorsunuz. Bir gönül ilişkisi, doğru mu?
Evet efendim.
Ekleyeceğiniz bir şey?
Yok sayın savcım. Salı verilmesini talep ediyoruz.
Bitti mi?
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben adli emanetten eşyalarınızı alayım.
İşte bu be. Canım. Canım.
Kurtuldun çok şükür. Hadi hemen çıkalım.
Hadi.
Hadi.
Atıl!
Bahar. Bahar özür dilerim.
Yürü hadi.
Özür dilerim.
Yürü hadi yürü.
Ne olur affet beni.
Konuşma be, yürü.
Geç içeri.
Bahar sen de yürü, bakma şu ite.
Çıkmıyor. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Çıkmıyor ya. Of çıkmıyor.
Sakin ol canım. Sakin ol. Hallederiz.
Çık. Ya Sevgi, ben bunları hak edecek ne yaptım ya? Ya ben kime ne yaptım ya?
Ağla canım. Sinirlerin bozuldu senin. Ne desen haklısın.
Hallettik Civan ya. Kızı boşuna almışlar zaten. Bıraktılar neyse ki.
İyi hadi geçmiş olsun. Nasıl durum?
İyi olacak işte.
Soner'den haber var mı?
Yok. Ama daha çıkmaz ortaya. Bekleyelim bence.
Bence de. Bence de. Bir şey diyeceğim. Şirkete bekliyorum seni. Babam da geldi. Tanışırsınız.
Baban. Aziz Ağa mı?
Hı, bahsettim senden. Mutlaka görüşelim dedi. Ayarla işte gel.
Tamam tamam. Geleceğim mutlaka. Çok hürmetler kendisine.
Baş üstüne. İletirim.
Yer içine sindi mi senin?
Sindi baba. Güzel çalıştırırız orayı. Kudret de vesile oldu işte.
Gelsin bir tanıyalım bakalım.
Tabii.
Ağam hoş geldiniz. Belediyede toplantıdaydım, yetişemedim. Kusura bakmayın.
Hoş bulduk Semih'im. Nasılsın oğlum?
İyi sayende ağam.
Baba yoksa bana diyeceğim bir şey, ben odadayım.
Tamam, bak işine sen. Otur Semih. Anlat bakalım nasıl geçti belediyeyle?
Ağam bu yeni arazinin imarı için
Baran.
Buyur ağam.
Bir araştır bakalım şu gelecek adamı. Kudret miydi neydi?
Emrin olur ağam.
Ha Baran. Sessiz.
Merak etme.
bir terslik yok ya ağam.
Yok yok. <clears throat> Bizim Civan'ın işleri işte. Ha, imar diyordun.
Ha.
Mardin'e mi? Hemen mi ağam?
Biz de çok kalmayacağız burada. Dönüşü beraber yapalım sana uyarsa.
Ama şimdi kız kardeşimle ilgili durumlar...
Kız kardeşini de al.
Mardin'in havası sıkıntıya birebirdir. Madem Civan'la iş yapacaksınız burada, tanıyalım birbirimizi Kudret Bey oğlum. Aile şirketiyiz biz. Tanımadan olmaz.
Anladım ağam. Haklısınız.
Yalnızsın ama orada. Ben olmayacağım yanında.
Öyle mi? Neden?
Civan sonradan gelecek.
Oyunlarda dikkat et. Buradaki gibi değil. Nakit çalışır.
Tabii. Hazırlıklı gideriz.
Anlaştık o zaman. Baran, biletleri ayarla oğlum.
Tabii ağam.